What is friend?
Evet. Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet, duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Wanna go, go, go with the flow back then till I touch my toes. I don't wanna <gasps> row, row, row the boat. Wrist full of rocks and I hope I float. Big up yourself 'cause you know they don't. I chew, chew, chew 'cause they hope I choke.
I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss. I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass.
Say, bitch, I'm the after, you been the before. I've been the stallion, you been the seahorse. Don't need a report, don't need a press run. All of my bad pics been all my best ones. I wear the hat and I wear the pants. I am advanced, so I get advanced and I do my dance.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
DJ Ege 5 dakikaya Spartaküs, Bacak, İsmet İnönü ve Maraşel, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı en iyi program, savaşçılara savaşmayı öğreten.
Çek bitch bu deadline. Kafa kon kont AI. Ne acıma ne af ne eyyam. Bushido gibi yapacağım seni k.
Ne tür yemekler seviyorsun diyor. Gel de İstanbullu kıza kuş demiriş keser seviye anlat.
Bir Urfalı'ya 10 dakikadan fazla bakarsan ne mi olur?
Kendini iki adı arasında bulursun.
Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı
And will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my